Joel'in hayatındaki en büyük kırılma noktası kızının kaybıdır. Bu olay, onun psikolojik yapısında kalıcı izler bırakır. Freud'un savunma mekanizmaları teorisiyle yaklaştığımızda Joel'in birçok davranışının bilinç dışı bir şekilde acıyı bastırma çabası olduğunu görebiliriz. Kızının kaybıyla oluşan duygusal yıkım, Joel'i duygusal olarak ketlenmiş ve dış dünyaya kapalı bir birey haline getirir. İnsanlara karşı mesafeli, soğuk ve genellikle şiddete başvuran tavrı bu bastırılmış acının dışavurumudur. Savunma mekanizmaları arasında en dikkat çekici olanı duygusal yalıtımdır. Joel, Ellie ile karşılaştığında dahi ona karşı derin bir bağ hissetmesine rağmen uzun süre bunu kabul etmekten kaçar. Bu, kendisini tekrar acıya açmaktan korkan bir insanın tipik davranışıdır. Ancak Ellie ile geliştirdiği ilişki, Joel'in içindeki bu duygusal buzun zamanla çözülmesine neden olur. Bu durum, insanın duygusal ihtiyaçlarını ne kadar bastırmaya çalışsa da, özünde bu ihtiyaçlara yenik düştüğünü gösteren bir örnektir. Varoluşçu dilemma. Hayatta kalmak mı, anlam bulmak mı? Joel'in yolculuğuna varoluşçuluk açısından baktığımızda Sartre ve Camus'un absürt kavramlarıyla bir paralellik kurabiliriz. Joel'in dünyası anlamın çöktüğü bir dünyadır. İnsanlığın büyük kısmı yok olmuş, hayatta kalanlar ise sürekli bir ölüm korkusu içinde yaşamaktadır. Bu, Camus'un absürt tanımına uygundur. Hayatın anlamı yoktur ama insan bu anlamsızlıkla yaşamaya devam etmek zorundadır. Joel, başlangıçta saf hayatta kalma güdüsüyle hareket eder. Onun için dünya, yalnızca tehditler ve fırsatlardan ibarettir. Ancak Ellie ile birlikte geçirdiği zaman bu güdünün ötesine geçmesini sağlar. Hayatta kalmanın ötesinde bir anlam arayışına doğru kayar. Ellie, onun için yeni bir anlam kaynağı olur. Sartre'ın söylediği gibi insan kendi anlamını yaratmak zorundadır. Ve Joel de Ellie'yi koruyarak bu anlamı bulur. Ancak bu anlam arayışı, varoluşçuluğun doğası gereği birçok ahlaki ikilemle de karşı karşıya kalır. Ahlaki görelilik ve utilitarizm. Joel'in ahlaki kararları özellikle oyunun sonlarında büyük tartışmalar yaratır. Son bölümde Ellie'nin bir tedavi için feda edilmesi gerektiğinde Joel bu kararı kabul etmez ve Ellie'yi kurtarır. Bu durum Kant'ın ahlaki yasası, Bentham'ın utilitarist anlayışı arasındaki temel bir çatışmayı yansıtır. Kant'a göre bireylerin amaç olarak görülmesi gerektiğini ve asla araç olarak kullanılmaması gerektiğini savunan bir anlayış vardır. Joel'in kararı Ellie'nin yaşamını bu ilke doğrultusunda savunur. Ona göre Ellie bir bireydir ve bu bireyin yaşamı başka herhangi bir fayda uğruna feda edilemez. Öte yandan utilitarist bir bakış açısı Joel'in kararını sorgular. İnsanlık için bir tedavi bulunması tüm insanlığı kurtarabilecek bir fırsattır.
Bu durumda Ellie'yi feda etmek, en fazla sayıda insanın en büyük mutluluğunu sağlayacak bir karar gibi görünür. Ancak Joel'in bireysel etik anlayışı bu faydacılığa karşı gelir ve ahlaki görelilik içinde sorgulanır. Bu, onun dünyasında doğru olan mı, yoksa yalnızca kendi travması ve korkularının bir sonucu mudur? Bağlanma teorisi ve koruyucu figür rolü. Ellie ile olan ilişkisi, bağlanma teorisi açısından da değerlendirilebilir. Joel'in kızının kaybından sonra geliştirdiği duygusal izolasyon, Ellie ile zamanla çözülmeye başlar. Ellie, Joel için bir kurtuluş, yeniden birine bağlanabilme fırsatı haline gelir. John Bowlby'nin bağlanma teorisine göre, sağlıklı bir insan gelişimi için güvenli bağlanma figürlerine ihtiyaç vardır. Ellie'nin bu güvenli figürü haline gelir. Aynı zamanda Ellie de Joel için bir bağlanma nesnesine dönüşür. Ancak bu bağlanma sağlıklı mı yoksa aşırı korumacı ve sahiplenici bir hal mi alır? Oyunun sonundaki karar bu bağlanmanın Joel için bir kurtuluş mu yoksa yeni bir yük mü olduğunu sorgulatır.